Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ın bir nokta on yedi nokta bir sürümünü göstereceğim. Minecraft güncellemeye devam ediyor belli ki. Videomuza başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Bakın gördüğünüz gibi bir nokta on yedi nokta bir yazıyor. Güncelli installlayalım. Evet, gördüğünüz gibi hızlı yüklüyor. Belli ki biraz küçük bir şey. bir nokta on yedi var ama hala burada. bir nokta on yedi nokta bir yok ki. Ama çıkarmışlar maşallah. Evet, biraz açılıyor. Umarım kasmaz. Ama hızlı yüklendi bayağı. bir nokta on yedi sürümü bayağı yavaş yüklenmişti. Bakalım. Evet, hata verdi. Evet arkadaşlar, deniyorum. Ama açılmıyor. Sanırım yapım düzeyinde şu an. Evet. Açıldı. Kasma durumunda daha zor olacak. Evet arkadaşlar, böyle ben sizlere seed hazırlayacağım demiştim ama siz hala cevap vermediniz hangi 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 video olsun diye. Şey, Woody yeniyoruz. Troy Battles üçüncü bölümü yayınlamıştım. Onun açıklamasında var arkadaşlar. Şimdi yeni bir dünya. Burada arkadaşlar bakalım, yeni bir şey çıkmamış yine. Zorluk, barışçıl, kolay, normal. Neyse. Bakalım farklı bir seçenek çıkmış mı diye bakıyorum ama varsayılan, dümdüz, geniş biyomlar, genişletilmiş tek biyom, tek biyom olmaz, mağaralar, uçan adalar, varsayılan olsun neyse. Bonus sandık, ayarlar içerikler. Tamam neyse, bunu öylesine oluşturalım. on yedi nokta bir.
yedi nokta bir test. Evet arkadaşlar, çıkmış yani. Gördüğünüz gibi bir nokta on yedi nokta bir yazıyor. Bakalım ne değiştirmişler. Bir şey değişmemiştir. Dersen. Tabii o kadar iyi. Bir otuz milyon blok yapıyor yani. O yüzden yavaş arkadaşlar. Videonun bu kısmını geçebilirsiniz isterseniz. Ben biraz bekleyeceğim olursa. Hadi ya. Neyse yirmi beş kaldı. yirmi kaldı. on beş kaldı. on kaldı. Biraz kasıyor ama yapacak bir şey yok. Neden ben hayatta kalma yaptım ki? Ya yeniden dünya oluşturacağım şimdi ben var ya. Boş boş bir dünyayı dünyayı bir nokta on yediye çek. on aman ya bir nokta on yedi nokta bire çekeyim. Lan yüklenmesi de bu kadar uzun mu? Yüklendi. Elinde. Ben ne yapıyorum? Aa, bu dünyada şunu öldürmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, yeni çıkan şey. Ben buradan şunu şunu Aa! Evet, gördüğünüz gibi çıldırtıyor herkesi. Ejderhacıyı çıldırttığın için. Lan niye ölmüyor? İnşallah. Buradan gitmek istiyorum. Kaçın! Aa! Kaçıyorum. <laughs> Ne kadar gidiyor lan? Oo. Ah, boşluğa düşüyor. Şimdi sen nerede doğdun ya? Nerede? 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 Nerede?
Evet arkadaşlar, Nether'dayız şu an. Yeni olan şeyi göstermek istiyorum. Bakalım ne yeni ya? Niye? Evet, böyle yeni olan bir şey yok gibi. Eşyalar düzeltilmiş o kadar. Sanki bir şeyler de silinmiş gibi arkadaşlar. Evet, bir şeyler silinmiş. Buralarda birçok şey vardı. Evet, bakır külçesi, ham altın, ham, ham şeyler de yapmışlar. Yeni bir şey. Evet, Netherite kask var hala. Netherite'ler var. Netherite'den güçlü bir güncelleme çıkar mı acaba? Dürbün. Dürbün zaten bir nokta on yedide çıkan bir şey. Değil mi? Şöyle kalsın. Düşüyorum sanıyorum ben de ya. Durun, ben ejderhaya bakacağım. Merhabalar. Doğal yaşam. <laughs> Doğal yaşamdayız arkadaşlar. <laughs> Doğal yaşam videosu. Gördüğünüz gibi Enderman'lerin yaşama şekli. Enderman'ler zıplıyor gördüğünüz gibi. Canavar görünüşü. Bana bak. Kameraya baksana. Evet. T V'mize bir ara veriyoruz. Bunlar bize bakmıyor. Bana bak. Sessizce bana bak. <laughs> Abi. Lan nereye kaçıyorsun? O muydu lan? Sa- sana vurdum yanlışlıkla. Seni. Şimdi. Enderman'ciğimiz nerede? Enderman'ciğimiz. Enderman videosuna hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Enderman'ın Enderman ejderhası böyle görünüyor. <laughs> Enderman'lere de tekme atıyor. Lan gösteremiyorum. Dur. Lan yerinde dur. Ejderhacık. Dur yerinde. Ejderhacık. Beni dinlemiyor bu. Ölmüyor da. Heh. Heh. Saldırı. Her Enderman'ler de altına kaçıyor. Evet arkadaşlar. Böyle sadece güç değişimleri yapmış. Yani ona baktım. Güç değişimleri yapılmış arkadaşlar. Az önce videoyu durdurdum arkadaşlar. Güç değişimi yapmışlar.
Böyle arkadaşlar böyle kılıçlar daha daha iyi vuruyormuş. Onu da değişiklik yapmışlar gördüğünüz gibi. Lan niye ölmüyor? Gördüğünüz gibi bir tane bir on vuruşta öldü. Normalde on vuruşta on bir vuruşta ölüyordu sanırım ya. Sıkmama izin ver. Sıkılmıyor. Gördüğünüz gibi Notch'un yaptığı şey. Notch! <laughs> Niye kaçıyorum benden? Bakın uzaklık da değişmiş. Uzaktan vurabiliyoruz. Evet. Videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Enderman'la bu vuruşumuz videoyu bitirir. bir, iki, üç.